Bir Demet Kimya kanalından herkese merhabalar. Kimyasal tepkimelerde denge ünitesi içerisinde dengeyi etkileyen faktörlerden birincisi yani derişim etkisini geçen videomuzda dersimizde incelemiştik arkadaşlar. Detaylı bir şekilde. Bugün de dengeyi etkileyen ikinci faktör yani basınç hacim etkisini incelemeye çalışacağız arkadaşlar. Şunu da hatırlatalım. Birçok kaynakta basınç etkisini ayrı, hacim etkisini ayrı incelendiğini görürsünüz. Biz burada beraber ele alacağız. Bunun da sebebi genelde basınç değişimlerinin hacim değişiminden kaynaklanması. Yani senaryoları incelediğimizde birçok senaryoda basınç değişiminin hacim artışına azalışına bağlı olduğundan dolayı, hacme bağlı olduğundan dolayı biz bunları beraber ele almaya çalıştık. İkinci başlığımız basınç hacim etkisi olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Le Chatelier prensibini hatırlayalım. Dengeyi etki eden faktörlere başlarken Le Chatelier prensibini tanımlamıştık. Bu prensip dışarıdan bir etki yapıldığında denge bu etkiyi en aza indirecek şekilde hareket eder. Buna biz Le Chatelier prensibi diyorduk. Yani dışarıdan dengeye yapılan bir etki var. Bir de dengenin buna koyduğu bir tepki var arkadaşlar. Biz buna etki tepki diyoruz. Etki yani dışarıdan yapılan işlem birinci zaman dilimini ifade eder. Daha sonra dengenin buna karşı gösterdiği reflekse de biz tepki diyoruz. Bu da ikinci zaman dilimini ifade eder arkadaşlar. Birinci zaman diliminde yani dışarıdan yapılan tepkide her bir maddenin değişimi nasıl oluyor? Bunları iyi analiz etmek lazım. İkincisi denge dışarıdan gelen bu tepkiye arkadaşlar bu etkiye bir tepki koyduğu zaman, dışarıdan gelen bu etkiye bir tepki koyduğu zaman bu tepki ikinci zaman diliminde nasıl oluyor? Her bir madde ikinci zaman diliminde nasıl değişiyor? Bunları tek tek irdelemeye çalışacağız arkadaşlar. Derişim etkisinde yine bu işlemleri yapmıştık. Basınç hacim etkisinde de aynı işlemleri yapacağız. Şimdi burada da senaryolarımız var. Birinci senaryomuzla başlayalım arkadaşlar. Ondan önce şunu bir hatırlayalım. Basınç hacim etkisinde dengedeki herhangi bir gazın basıncı artarsa sistem o maddenin basıncını azaltmak için zıt yöne doğru hareket eder. Demek ki siz basıncı arttırdığınız zaman sistem bunu azaltmak için zıt yöne doğru ne yaparmış arkadaşlar? Hareket edermiş Le Chatelier prensibi gereği. Şimdi birinci senaryomuzu inceleyeceğiz. Birinci senaryo sabit hacimli kapta dengedeki bir tepkime dışarıdan azot gazı ekleniyor arkadaşlar. Birinci senaryomuzu şuradan incelemeye çalışalım. Artışları azalışları tek tek sonuçlandırmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman N2 artı 3H2 dengededir. 2NH3 tepkimemiz var ve dışarıdan arkadaşlar hangi gaz ekleniyor? Dışarıdan N2 gazı arkadaşlar ekleniyor.
Dışarıdan N2 gazı eklendiğine göre ilk anda birinci zaman diliminde arkadaşlar N2'nin derişimi ne olacak? Artacak. Değil mi? N2'nin mol sayısı artacak, derişimi artacak, basıncı artacak. İlk anda, yani birinci zaman dilimi arkadaşlar T1 diyoruz biz buna. Birinci zaman N2'nin basıncı artacak. O zaman biz nasıl gösteririz? Bakın N2'nin basıncı artacak, N2'nin molaritesi artacak, N2'nin mol sayısı artacak. O an için birinci zaman diliminde N2 eklendiği an bunlar arkadaşlar artacak. H2 ve NH3 o an için N2 eklendiği an, yani birinci zaman diliminde H2'de bir değişim yok. Arkadaşlar basıncında, molaritesinde ya da molünde bir değişim yoktur. NH3'ün de yine arkadaşlar o an için basıncında, molaritesinde ve molünde bir değişim yok. Hangi an? Birinci zaman diliminden bahsediyoruz arkadaşlar. N2'ni eklediği andan bahsediyoruz. Yani T1 anından bahsediyoruz. Peki daha sonra tepki ne yapacak? Bu artan N2'yi azaltmak için bir tepki ortaya koyacak, değil mi? Bir refleks ortaya koyacak. N2'yi nasıl azaltır bu denklem? N2 ile H2 reaksiyona girip azalacak. Biraz da NH3 oluşacak. Yani sistem ne tarafa doğru kayacak arkadaşlar? T2'de NH3 yani ürünler tarafına doğru kayacak. Bu T1 anı yapılan, dışarıdan yapılan etki. Bu da arkadaşlar T2 anı, ikinci zaman dilimi, yani dışarıdan yapılan etki dengenin gösterdiği reflekstir. Bakın dikkat edin, ürünlere kaydığı için N2 ve H2'nin basıncı zamanla azalacak. Bakın basıncı zamanla azalıyor N2'nin ama eski konumuna gelmiyor. Molaritesi zamanla azalıyor. Eski konumuna gelmiyor. Miktarı yani mol sayısı zamanla azalıyor ama eski konumuna gelmiyor arkadaşlar. H2 de yine aynı şekilde T2 anında zamanla ne olacak arkadaşlar? Azalacak değil mi? Zamanla hem basıncı hem molaritesi hem molü arkadaşlar azalacak. NH3 de arkadaşlar zamanla ne olacak ikinci zaman diliminde? Zamanla artacak. Hem basıncı artacak hem molaritesi artacak hem de molü artacak. Şöyle bir soru gelebilir arkadaşlar. N2'nin basıncı ilk ana göre artmıştır. Molaritesi ilk ana göre artmıştır. Mol sayısı da ilk ana göre artmıştır. Peki H2'nin basıncı, molaritesi ve molü gördüğünüz gibi ne olmuş ilk ana göre arkadaşlar? T1 ve T2 anından sonra baktığımız zaman azalmıştır. NH3'e de baktığımız zaman basınç, molarite ve mol olarak arkadaşlar ilk anla karşılaştırdığımızda hem basıncı hem molaritesi yani derişimi hem de molü artmıştır. Peki P toplam basınç ne olmuştur arkadaşlar? Siz sisteme ne yaptınız? N2 gazı eklediniz. Basınç ne oldu? Arttı arkadaşlar. Daha sonra basınç bir miktar gördüğünüz gibi azaldı. Sistem ürünlere kaydığı için 3 1 daha 4 molden 2 mole doğru gitti. Yani dolayısıyla basınç bir miktar azaldı ama sonuçta totalde basınç artmış olur arkadaşlar. Basınç artmış olur.
Gelelim V sisteme. Sistem arkadaşlar sabit hacimli bir kap olduğu için sistemin hacmi değişmez arkadaşlar. KC ve KP değişmez. Çünkü KC ve KP sadece sıcaklık etkisiyle değişecek. Başka bir şekilde değişmez. Toplam molekül sayısı dediğimiz zaman moleküllerin baş katsayısına bakacağız. 3 tane molekül burada. 1 tane molekül 4. Buradaki molekül 2. Bakın 4'ten 2'ye doğru bir geçiş var. Dolayısıyla molekül sayısı zamanla ne olacak arkadaşlar? Tepkime sağ kaydı için toplam molekül sayısı azalmış olacak. Evet, burada bu grafik yorumlarını arkadaşlar biz bu şekilde çizmeye çalıştık, grafiği yorumladık. Ama genelde kaynakları incelediği zaman şu tarzda, şu modelde grafik karşınıza çıkacak. Buradaki değerleri arkadaşlar zaten basınç, molarite ve mol olarak fark etmiyor. Hepsi de aynı şekilde bir değişim gösterdiği için bunların hepsini buraya ne yaptık? Mesela baktığınız zaman N2'nin değeri arkadaşlar, N2'nin değeri artmış, daha sonra azalmış. H2'nin değeri zamanla azalmış, NH3'ün değeri zamanla artmış. Bu moda da buradan geçirmiş olduk. Buna nereden ulaşabilirsiniz? Bir Demet Kimya Instagram hesabından arkadaşlar şurada yaptığımız işlemlere toplu halde ne yapabilirsiniz? Ulaşabilirsiniz. Şimdi geçelim arkadaşlar ikinci senaryoya. İkinci senaryo nasılmış? Bakın ikinci senaryo sabit hacimli bir kapmış. Gördüğünüz gibi aynı reaksiyon, aynı denklem. Bu sefer dışarıdan N2 gazı değil helyum gazı ekleniyor arkadaşlar. Siz dışarıdan helyum gazı eklediğiniz zaman N2, H2 ya da NH3'ün hiçbir şeyi değişmez arkadaşlar. Niye? Çünkü siz helyum ekliyorsunuz. Dengede bir kere helyum yok. Hacimde bir değişim yok. Dolayısıyla maddelerin basıncında bir değişim yok. Yani buradaki maddelerin ne molü değişiyor, ne molaritesi değişiyor, ne de basıncı değişiyor. Hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla denge herhangi bir tarafa kaymaz. Yani denge bozulmaz ikinci senaryoda. Bakın N2, H2 ve NH3'ün kısmi basıncı değişmediği için denge bozulmaz. Ya biz buraya kısmi basınç demişiz ama buna kısmi basınç demeyin siz. Derişim de diyebilirsiniz. Mol de diyebilirsiniz. Fark etmez. Kısmi basıncı da değişmemiştir. Molü de değişmemiştir. Molaritesi de değişmemiştir. Dolayısıyla burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar N2, H2, NH3'ün hiçbir parametresi değişmemiştir arkadaşlar. Ha, toplam basınç artmıştır. Neden artmıştır? Çünkü helyum ekliyorsunuz. Helyum eklediğiniz zaman toplam basınç ne oldu? Tamam, kısmi basınç değişmedi. Yani NH3'ün kısmi basıncı değişmedi. H2'nin ya da N2'nin kısmi basıncı değişmedi. Ama dışarıdan sen bir gaz eklediği için sabit hacimli bir kap, içerideki toplam basınç ne oluyor? Artıyor doğal olarak. Peki sistemin hacmi, siz sabit hacimli kap dedik. Dolayısıyla sistemin hacmi de değişmiyor arkadaşlar. KP, KC zaten sıcaklığa bağlı, değişmez arkadaşlar. Toplam molekül sayısı sistem bir tarafa kaymadığı için, değil mi? Sağa ya da sola, ürünlere ya da girenlere kaymadığı için toplam molekül sayısı da arkadaşlar değişmez. İkinci senaryomuz da bu şekilde.
Geçiyoruz arkadaşlar 3. senaryoda. Şimdi 3. senaryoda yine helyum ekleniyor. Aynı birinci senaryodaki gibi yine N2 artı 3H2 dengededir, 2 NH3 aynı denge tepkimesi. Ama dikkat edin, bu seferki kabımız serbest pistonlu kap arkadaşlar. Serbest pistonlu kap, yani piston yukarı çıkabilir, aşağı inebilir. Yani hacim değişebilir. Bunu göz önüne almamız lazım arkadaşlar. Dikkat, iyi yorumlamak lazım. Helyum gazını ne yaptık arkadaşlar? Biz sisteme helyum gazını ekledik. Biz helyum gazını eklediğimiz an, bu arada helyum gazı ekleme ikinci senaryoda vardı ama onda sabit hacimliydi. Şimdi üçüncü senaryoda yine helyum gazı ekliyoruz ama hacim sabit değil. Sen helyum gazını eklediğin zaman ne yapacak piston? Yukarı doğru hareket edecek. Piston büyüdüğü için her bir gazın arkadaşlar hacmi artmış olacak. Hacim arttığı zaman molarite ne olur arkadaşlar? Molariteden yorumlayalım bunu. Molarite ne olur? Azalır. Bakın hacim artışı varsa zaten konumuzun başlığı basınç hacim etkisi. Hacimden dolayı bir yaklaşım söz konusuysa molariteden yorumlayalım. Bakın arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Hacimle ilgili bir mevzu söz konusuysa molariteden yorumlamamız lazım. Helyum eklediğiniz zaman her bir maddenin hacmi artacak. Her bir maddenin hacmi arttığı için her bir maddenin molaritesi ne olacak? Azalacak. Çünkü molaritenin formülü neydi arkadaşlar? M bölü V değil miydi molaritenin formülü? Yani en sabit. En sabit çünkü herhangi bir gaz sistemde olan bir gazı eklemiyoruz. Bunların dışında bir gaz ekliyoruz. Helyum gazı. Ama her bir maddenin hacmi arttığı için her bir maddenin molaritesi artar. O zaman hem N2'nin, bakın N2'nin molaritesi ne olacak arkadaşlar? Azalacak. H2'nin molaritesi ne olacak? Azalacak. NH3'ün molaritesi ne olacak arkadaşlar? Azalmış olacak. N2'nin molaritesi azaldı, H2'nin molaritesi azaldı ve NH3'ün molaritesi azaldı. Aynı şeyi basınç için de söyleyebiliriz. Sen buraya helyum eklediğin zaman hacim arttığı için her bir maddenin kısmi basıncı ne olacak arkadaşlar? Her bir maddenin kısmi basıncı da azalmış olacak arkadaşlar. Hacim arttığından dolayı hacim artıyor. Dolayısıyla her bir maddenin kısmi basıncı da azalmış oluyor. O zaman onu da çizelim. Bakın hacim arttığı için N2'nin hacmi de artmış oluyor. Basıncı azaldı. H2'nin de basıncı azaldı. NH3'ün de arkadaşlar basıncı ne oldu? Azaldı. Bakın hangi zaman diliminden bahsediyoruz? T1 zaman dilimi, yani helyumun eklendiği andan bahsediyoruz. Daha ikinci zaman dilimine geçmedik. Peki mol sayısı ne olur? Eklendiği an N2'nin, H2'nin ve NH3'ün mol sayısında arkadaşlar bir değişim o an için, yani T1 zaman diliminde herhangi bir mol sayısında değişim gözlemlemeyiz. Şimdi gelelim ikinci zaman dilimine. Yani birinci zaman dilimi etkiydi. Etkiyi gördük. Şimdi bir de dengenin verdiği tepki var. Acaba bu tepki nasıl olacak? İkinci zaman dilimi nasıl olacak? Bakın molariteden yorumlayalım demiştik arkadaşlar. Molarite, her bir maddenin molaritesi ne oldu demiştik? Azaldı demiştik değil mi? Bakın N2'nin molaritesi N2'nin molaritesi azaldı. H2'nin molaritesi azaldı. NH3'ün molaritesi azaldı. Kaç molar azaldı? 2 molar azaldı ürünler. Peki girenler kaç molar azaldı? 3 mol gaz burada, 1 mol gaz burada, 4 mol azaldı arkadaşlar. 4 molar azaldı. Bakın giren ürünler 2 molar azaldı. Girenler 4 molar. Girenler daha fazla azaldığı için girenlere doğru bir takviye ihtiyacımız var. O zaman sistem nereye doğru kayacak arkadaşlar? Sistem girenler daha çok azaldığı için girenlere takviye olsun diye girenlere doğru kayacak. Yani N2 ve H2 bir miktar artacak. NH3 bir miktar daha azalacak arkadaşlar. O zaman hemen molarite grafiğini çizelim. Bakın N2'nin molaritesi bir miktar artar, eski konumuna gelmez. H2'nin molaritesi bir miktar artar, eski konumuna gelmez. NH3'ün molaritesi bir miktar daha ne yapar? Artar. Basınç için de aynı yorumu yapacağız arkadaşlar. Fark etmez. 4 molar değil de 4 basınç azaldı. Burada 2 basınç azaldı. Burası 4 basınç, yani daha fazla azaldığı için buraya takviyeye gerek var. Dolayısıyla yine girenlere kayacak. Yani aynı yorumu yapacağız sistemde. Dolayısıyla sistem girenlere kaydığı için N2'nin ve H2'nin de basıncı bir miktar artacak. T2 zaman diliminde, yani ikinci zaman diliminde arkadaşlar. İkinci zaman diliminde hem N2'nin hem H2'nin basıncı belli bir miktar artacak. NH3'ün de basıncı belli bir miktar ne olacak arkadaşlar? Molarite gibi basıncı da azalacak. Gelelim mol sayısına. Birinci zaman diliminde mollerde hiçbir değişim yoktu. Moller sabitti. Ama sistem girenlere kaydığı için N2 ve H2 belli bir miktar artacak mol sayısı ikinci zaman diliminde, değil mi? NH3'ün de mol sayısı belli bir miktar ne olacak arkadaşlar? Azalmış olacak. Şunu söyleyelim. Sistemin girenlere kayması, N2 ve H2'nin oluşması, NH3'ün ise bir miktar harcanması demek. Yani NH3'ler kendi arasında reaksiyona girerek bir miktar daha N2 ve H2 oluşturuyorlar. Tabii ki hiçbir şey sıfırlanamaz. NH3 sıfırlanamaz. H2, N2 sıfırlanamaz. Denge tepkimesinde her bir maddeden denge anında tekrardan olmak zorundadır. Bu işlemler sonucunda sistem tekrardan dengeye geliyor arkadaşlar. Şimdi şunu yorumlayalım. Bu tarafı yorumlayalım bakalım. Şimdi bize bu sorulabilir. Yani biz bu işlemi yaptık. Biz buraya helyum gazı ekledik. Hacim arttı da molarite ne oldu? N2'nin molaritesi bakın başlangıca göre önce azaldı, sonra arttı. Arttı ama eski konumuna geri gelmediği için başlangıca göre azalmış oldu. H2'nin molaritesi başlangıca göre azalmış oldu. NH3'ün molaritesi başlangıca göre azalmış oldu. Basıncına geçelim. İlk anda azaldı, sonra arttı ama eski konumuna geri gelmediği için basıncı da azaldı. H2'nin de basıncı azaldı. Yine arkadaşlar NH3'ün de basıncı azalmış oldu. Gelelim mole. Bakın molde ise N2'nin mol sayısı başlangıca göre artmış oldu arkadaşlar. H2'nin mol sayısı başlangıca göre artmış oldu. NH3'ün mol sayısı başlangıca göre azalmış oldu. Yani şuna dikkat edin. N2'nin molaritesi azaldı ama mol sayısı arttı başlangıca göre. Yani bunlar farklı yorumlardır. Bunlara dikkat etmek lazım. Peki P toplam ne oldu? Arkadaşlar serbest pistonlu kabın şöyle bir özelliği vardı. Sen bu pistona dokunmadığın sürece iç basınç dış basıncı eşit olacak. Yani içerideki basınç, toplam basınç arkadaşlar değişmeyecek. Serbest pistonun özelliği bu.
Peki sistem hacmi ne olacak? Sistem hacmi gaz, helyum gazı eklediğin zaman sistemin hacmi ne olacak arkadaşlar? Artacak. Dolayısıyla biz artar diyoruz. KC ve KP değişmez. Çünkü KC ve KP sadece sıcaklıkta değişir. Toplam molekül sayısı sistem nereye kaydı arkadaşlar? Girenlere. Bakın girenlerde 3, 1 daha 4 molekül var. Ürünlerde de 2 molekül var. 2'den 4'e doğru bir hareket olduğu için molekül sayısı ne olmuş oldu arkadaşlar? Toplam molekül sayısı azalmış oldu. Yine arkadaşlar burada çizdiğimiz grafiklere ulaşabilirsiniz. Nerede ulaşacaksınız? Bir Demet Kimya Instagram hesabından. Bakın arkadaşlar çizdiğimiz, şöyle yan yana koyalım daha net anlaşılsın. Burada çizdiğimiz, yorumladığımız grafikleri daha çok bu modda göreceksiniz. Kitaplarda ya da soru çözerken daha çok bu modda. Ben daha böyle kolay oluyor, daha anlaşılıyor oluyor diye bu şekilde açık açık yazmaya çalıştım, yorumlamaya çalıştım. Bunların aynısını biz zaten buraya ne yaptık? Geçirmiş olduk. Evet arkadaşlar, başka bir senaryo, dördüncü senaryoya geldik. Farklı senaryolarla farklı soru tarzlarına cevap arıyoruz ki karşınıza bir soru geldiği zaman takılıp kalmayın. Çeşitli yorumları rahatlıkla yapabilin arkadaşlar. Şimdi burada da yine serbest pistonlu kap var. Yalnız burada işin içinde katılar var, dikkat edelim. Yine gaz var, katı var. Katılara da dikkat ediyoruz. Katılarda da iş değişiyordu. Şimdi arkadaşlar sisteme helyum gazı eklediğiniz zaman hacim ne olacak? Artacak. Hacim artışı varsa molariteden yorumlayayım demiştim arkadaşlar. Hacim artışı var çünkü helyum gazı ekleniyor. Tamam, sistemde yani dengedeki hiçbir gaz helyum değil ama sen helyum eklediğin zaman serbest pistonlu kap olduğu için hacim artacak. Hacim arttığı zaman her bir maddenin molaritesi, tabii her bir madde diyoruz ama burada kimlerin molaritesi azalır? Sen gaz ekliyorsun. Gazdan dolayı hacim artıyor. Gazların molaritesi azalır. Bakın şunun molaritesi değişmez. Bu katıdır. Değil mi? Ama bunun molaritesi ne olur arkadaşlar? Hacim arttığı için molarite düşer. Peki bunun molaritesi bu katı olduğu için değişmez. Bunun molaritesi gaz olduğu için ne olacak? Düşecek. Yalnız dikkat edelim. Bakın girenlerde sadece bununki düşmüş ve bunun da baş katsayısı 4. Yani 4 molarlık bir azalma söz konusu arkadaşlar. Gelelim şuraya, gelelim şuraya. Burada da bu maddenin molaritesi azalmış, değil mi? Bu da baş katsayısı 4 olduğu için 4 molar azalmış. Yani basıncı da azalmıştır. Şunu da yorumlayabilirsiniz. Hacim arttığı için 4 basınç bu azalmıştır. 4 basınç bu azalmıştır. Katıların zaten basıncından bahsedemeyiz. Şimdi gelelim arkadaşlar grafiğe. Bakın helyum eklendiği an, yani T1 anında demirin molaritesinde bir değişim yok. Değil mi? Ama H2O'nun molaritesi ne olacak arkadaşlar? Azalacak. Gaz olduğu için. Katı olduğu için molaritesinde yani derişimde bir değişiklik söz konusu değildir arkadaşlar. Ama hidrojen gaz olduğu için molaritesi aniden ne olacak? T1 anında helyum gazı eklendiği an azalacak. Basınçta da aynı yorumu yapıyoruz. Katı olduğu için o an için basıncında bir değişim söz konusu değil arkadaşlar. Ama H2O gaz olduğu için hacim arttığı için basınç ne oldu? Düştü. Hidrojen için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Hacim arttığı için basınç düştü.
Gelelim mol sayılarını yorumlayalım. Helyum eklediğin an hiçbirinin mol sayısında bir değişiklik olmaz arkadaşlar. Mol sayısı demir içinde, H2O içinde, Fe3O4 bileşiği içinde, yine H2 içinde arkadaşlar aynıdır. Şimdi gelelim ikinci zaman dilimini yorumlamaya. Şimdi ikinci zaman dilimini nasıl yorumlayacağız? Şimdi sistem, bakın girenler 4 molar azalmış. Ürünlerde 4 molar azalmış. Yani hiçbiri birinden daha fazla azalmamış. Dolayısıyla denge herhangi bir yöne hareket etmez arkadaşlar. Eğer 4 molar daha fazla azalmış olsaydı, yani girenler daha fazla azalmış olsaydı girenlere takviye olurdu. Sistem girenlere kayardı. Ürünler daha fazla azalsaydı sistem ürünleri korumak için bir miktar ürünlerin artması için ürünlere doğru kayardı. Ama burada 4 molar 4 molar arttığı için sistem herhangi bir tarafa kaymaz. Sistem herhangi bir tarafa kaymazsa arkadaşlar o zaman grafiğin T2 zamanı ne olacak? T2'de kimse artmayacak. Molariteler sabit. H2O'nunki de aynı. Fe3O4'ünki de aynı. H2'ninki de aynı. Aynen sabit kalıyor. T2 zaman diliminde hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Basınç da aynı. Sistem herhangi bir tarafa kaymadı. Bakın H2O önce azaldı basıncı ama daha sonra sabittir. Herhangi bir tarafa kaymadığı için. Yine bu zaten katı olduğu için sabit. Hidrojen de herhangi bir tarafa kaymadığı için. Bakın bunda da hem molaritesi hem de basıncı aynı anda azaldı. Helyum eklediğimiz an, yani T1 zaman diliminde, T2 zaman diliminde ise sistem herhangi bir tarafa kaymadı. Yani denge herhangi bir tarafa kaymadığından dolayı zaman geçse bile molariteler ve basınçlar sabittir arkadaşlar. Mol sayısında da yine arkadaşlar sistem herhangi bir tarafa kaymadığı için mol sayısı da nedir? Sabit kalıyor. Değil mi? Güzel bir soru. Farklı bir soru. Dördüncü bir senaryo. Peki şu sorulabilir. Her bir maddenin molaritesi, basıncı ve molü ne oldu bu işlemler sonucunda? Bakalım molaritesi değişmedi demirin. H2O'nun molaritesi azaldı, sabit, yani başlangıca göre azalmış oldu. Fe3O4'te bir değişiklik söz konusu değil arkadaşlar. H2'nin molaritesi başlangıca göre azalmış oldu. Şimdi gelelim aynı yorumu basınç üzerinden yapalım arkadaşlar. Hemen grafiğe şurada bakalım. Demirin herhangi bir basıncında değişiklik yok, katı zaten. H2O'nun önce azaldı sonra sabit kaldı, yani başlangıca göre azalmış oldu. Fe3O4 sabit kaldı, katıdır. Hidrojen önce azaldı sonra sabit kaldı, yani totalde azalmış oluyor. Mol sayısında hiçbirinin mol sayısında arkadaşlar herhangi bir değişiklik söz konusu değildir. Gelelim toplam basınç. Arkadaşlar serbest pistonlu kaptasınız. Bu kabın özelliği neydi? İç basınç dış basıncı eşit olduğundan dolayı toplam basıncımız değişmiyor. Çünkü hacim arttığı için arkadaşlar, evet helyum ekleniyor ama hacim arttığı için basınç korunmuş oluyor. Sistemin hacmi zamanla artar demiştik. KC, KP sadece sıcaklıkla değişir demiştik. Dolayısıyla sabittir. Toplam molekül sayısı ne oldu? Bakalım sistemde arkadaşlar sistem hiçbir tarafa kaymadı. Bu arada bakın Fe3O4 bir molekül değildir. Fe bir molekül değildir. Onu da söyleyeyim. Burada molekül H2O ile H2'dir. Sistemde herhangi bir tarafa kaymadığı için toplam molekül sayısı da arkadaşlar değişmemiştir diyebiliriz.
Yine arkadaşlar burada yaptığımız yorumları şöyle gösterelim. Burada yaptığımız grafik yorumlarını daha çok siz bu şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Buradaki değerleri buraya geçirdik. Tabi burada molarite basınç aynı tarz olduğu için bir grafikte birleştirdik. Mol ise daha farklı bir grafiğe sahip olduğundan dolayı onu da burada ayrıyeten yazmış olduk. Evet arkadaşlar, geldik 5. senaryoya, basınç hacim etkisinde. Şimdi baktığımız zaman serbest pistonlu kap yine karşımıza gelmiş. Piston aşağı doğru itiliyor. Sistemdeki kalsiyum karbonat dengededir. Kalsiyum oksit ve karbondioksit. Şimdi hacim ne oluyor piston aşağı itersek arkadaşlar? Hacim ne olmuş olur? Hacim azalmış olur. Şimdi hacim azalıyorsa dedik ki hacimde bir değişim varsa molariteden bakalım. O zaman hacim azalırsa molarite ne olur? Artar. Molarite artar. Hacim azaldığı için pistonu aşağı itiyoruz. Hacim azaldığı için molarite artıyor. Kimin molaritesi artıyor arkadaşlar? Katıların molaritesi değişmez. Burada gazın molaritesi artar arkadaşlar. Değil mi? Gazın molaritesi artar. Şu şekilde gösterelim. Şimdi kalsiyum karbonat katısı, kalsiyum oksit katısında bir derişimde bir farklılık yok. Bunlar katıdır arkadaşlar. Katıların derişimleri değişmez. Sabit kalır hep demiştik. Karbondioksitin derişimi ise ne olmuş oldu? Artmış oldu. Karbondioksitin derişimi arttıktan sonra sistem ikinci zaman diliminde nereye doğru hareket etmesi lazım arkadaşlar? Sistem girenlere doğru hareket etmesi gerekiyor. Birinci zaman dilimi hacim azaltıldığı an, birinci zaman dilimi hacim azaltıldığı an karbondioksitin derişimi yani molaritesi ne olur arkadaşlar? Karbondioksitin molaritesi o an için artar. Şuraya gösterelim. Karbondioksitin molaritesi o an için ne oldu? Arttı. Aynı zamanda basıncı da artar arkadaşlar. Aynı şekilde yani hacim azaldığı zaman basınç ne olmuş olur? Artmış olur arkadaşlar. Basınç da arttı. Peki kalsiyum oksitin molaritesi ne olur? Sabittir. Kalsiyum karbonatın molaritesi ne olur? O an için arkadaşlar sabittir. Şöyle gösterelim. Grafik çiziyoruz sonuçta. Basınç da yine kalsiyum oksitin T1 zaman diliminde yani piston aşağı itildiği an, hacim azaltıldığı an kalsiyum oksitin molaritesi de sabittir. Basıncı da sabittir. Yine kalsiyum karbonatın molaritesi de sabittir o an için. Basıncı da yine arkadaşlar sabittir. Mol sayısına gelelim. Siz hacmi azalttığınız an karbondioksitin molaritesi artar ama o an için mol sayılarında herhangi bir değişiklik söz konusu değildir arkadaşlar. Neden mol sayısı herhangi bir değişiklik söz konusu değildir? Çünkü madde eklemediğim için ya da sistem bir tarafa kaymadığı için arkadaşlar mol sayıları o an için yani T1 zaman diliminde hepsi için sabittir. Şimdi geldik ikinci zaman dilimine, yani sistem dedik ki girenlere doğru kayar dedik. Sistem arkadaşlar girenlere doğru ne yapacak? Kayacak. Girenlere doğru kaydığında Karbondioksit ve kalsiyum oksit ne olacak arkadaşlar? Azalacak. Bakın karbondioksitin derişimi bir miktar azalır. Eski konumuna gelecek mi, gelmeyecek mi? Arkadaşlar burada şuna dikkat ediyorduk. Eğer KP ya da KC tek bir maddeye bağlı ise, burada kime bağlıdır? Siz bunun KC'sini yazmaya çalışırsanız ürünler bloğu girenler burada karbondioksitin derişimine bağlıdır arkadaşlar KC. Ya da KP'yi yazmak isteseniz yine karbondioksitin basıncına bağlıdır. KC ve KP denge sabiti tek bir maddeye bağlı ise o maddenin artmaması ya da azalmaması lazım. Çünkü o madde artar ya da azalırsa KP KC değişir ki bu da mümkün değildir. KP KC sadece sıcaklıkla değişir. Dolayısıyla arkadaşlar sistem denklem sola kaydığında sistem tekrar dengeye gelecek ama karbondioksitin tamamı ne olacak arkadaşlar? Eski konumuna geri gelecek. Aynı şekilde basınç da arkadaşlar tamamı artmaması için eski konumuna gelecek. Biz bu sistemi aynı zamanda derişim etkisinde ne yapmıştık? İncelemiştik. Sistem ne oldu? Karbondioksit eski değerine geldi. Hem molarite hem basınç olarak. Kalsiyum oksit bir miktar azalacak arkadaşlar. Hem molaritesi hem basıncı. Değil mi? Kalsiyum karbonat ise ne olacak arkadaşlar? Kalsiyum karbonat artacak. Yalnız şurada şu hatayı yaptık. Hemen bunu düzeltelim. Bu bir katı olduğu için arkadaşlar, katı olduğu için bunun derişimi sabittir. Değil mi? Katı olduğu için derişimi sabittir. Kalsiyum karbonat katı olduğu için derişimi sabittir arkadaşlar. Katıların derişimi değişmez. Peki kalsiyum oksitin basıncı ne olacak? Bu katı olduğu için bunun basıncı yok sayarız arkadaşlar. Sabittir. Yine kalsiyum karbonatın basıncını yok sayarız. Sabittir. Evet, sistem sola koyuyor. Peki mol sayısı ne olur? Karbondioksit arkadaşlar zamanla azalacak, değil mi? Kalsiyum oksit de zamanla azalacak. Kalsiyum karbonat da arkadaşlar mol sayısı olarak zamanla artacaktır. Peki gelelim tablo yorumlarına. Molaritesi bakın hiçbirinin basıncı değişmedi. Hiçbirinin molaritesi değişmedi arkadaşlar. Mol sayısı kalsiyum karbonatın mol sayısı arkadaşlar artmış oldu. Kalsiyum oksitin mol sayısıyla karbondioksitin mol sayısı da azalmış oldu. Peki toplam basınç serbest pistonlu kap olduğu için toplam basınç arkadaşlar değişmez, değil mi? Sistemin hacmi aşağı doğru itildiği için, yani hacim piston aşağı doğru indiği için sistemin hacmi arkadaşlar azaldı dedik. Peki KC KP nasıl değişti? Bir kere sıcaklık değişmediği için KC KP arkadaşlar sabittir. Toplam molekül sayısı ise sistem ne tarafa doğru kaydı arkadaşlar? Girenlere kaydı. Yalnız burada molekül kavramını iyi tanımlamak lazım. Molekül kalabalık ametal atomları demek. Bakın kalsiyum oksit bir molekül değildir. Çünkü kalsiyum bir metaldir arkadaşlar. Metalin olduğu yerde molekül kavramından bahsedemeyiz. Kalsiyum karbonatta yine kalsiyum bir metaldir. Dolayısıyla bu yapıyla bu yapı molekül değildir. Burada molekül olan sadece karbondioksittir. Sistem girenlere doğru kaydığı için karbondioksit de azaldığı için arkadaşlar, değil mi? Girenlere kayıyor. Yani bir molekülden sıfır moleküle doğru gidiyor. O zaman molekül sayısı arkadaşlar, toplam molekül sayısı da Azaldı diyebiliriz. Yine arkadaşlar burada söylediğimiz senaryoda grafiklerini, burada çizdiğimiz grafikleri aynı şekilde Bir Demet Kimya Instagram hesabından bulabilirsiniz. Burada yorumladığımız arkadaşlar grafiklerin sizin aslında karşılaşacağınız modeli bu şekildeydi. Bunu da burada vermiş olduk. Bugün 5 tane senaryoyu incelemiş olduk arkadaşlar. Aslında 6 tane senaryomuz var. Bir sonraki videomuzda 6. senaryoyu inceleyeceğiz ve yine basınç hacimle ilgili birkaç tane soru çözmeyi düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.